Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Sizlere bu bölümde nokta buluntusu menüsünden yüzeye uyarla komutunu göstereceğim. Bu komut noktalarımın yüzeye daha net ve daha iyi bir şekilde yayılmasını sağlamak amacıyla kullandığım bir komuttur. Yüzeye uyarla komutuna geliyorum. Benden noktalarımı istiyor. Noktalarımı da seçiyorum. Yüzeyimi seçmemi istedi ve buradan bir tolerans vermemi istiyor. Bir diyorum veya istediğimiz toleransı verebiliyoruz. Gördüğünüz gibi buradan renk sarı, yeşil ve kırmızı olarak rengimiz var. OK dediğim anda ise bir toleransında gördüğünüz gibi noktalarımı yüzeyimi oluşturdum. Burada yeşil görünümün sağlanması yüzeye daha iyi ve daha iyi bir şekilde oluştuğunu göstermiş oluyor. Bu komutta anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkürler.